Yüce Allah ve O'nun sıfatlarına iman. on iki. Yukarıda yazılı olduğu üzere imanın temelini teşkil eden altı şart vardır. Bunlardan birincisi Yüce Allah'a iman etmektir. Şöyle ki Allahu Teala Yüce Allah diye ismini andığımız şanı büyük olan yaratıcı vardır. Eşi ve benzeri olmayan o varlık bütün kemal sıfatları ile vasıflanmıştır. Bütün noksanlıklardan beri münezzehtir. Bütün alemleri yoktan var eden O'dur. Onun kudret ve büyüklüğüne denk hiçbir şey yoktur. Bizleri ve bizim gördüklerimizle görmediğimiz sayısız alemleri yaratan, yetiştirip besleyen ancak O'dur. Yüce Allah'ın Rahman, Rahim, Halik, Rezzak, Hakim, Rab, Mübdi, Aziz, Gaffar, Tevvab, Hak gibi daha birçok mübarek isimleri ve büyük sıfatları vardır. Özellikle vücut, varlık sıfatı vardır. Bundan başka mübarek sıfatları iki kısma ayrılır. Bir kısmı selbi sıfatlardır ki kıdem, beka, havadise muhalefet, hiçbir yaratığa benzer olmamak, kıyam bizatihi, varlığı kendiliğinden oluş, vahdaniyet, ortağı olmamak sıfatlarından ibaret olmak üzere beştir. Diğer bir kısmı da sübut sıfatlarıdır ki bunlar hayat, ilim, irade, kudret, semi, basar, kelam, tekvin sıfatları olmak üzere sekizdir. Bu sıfatların hepsine birden kemal sıfatları denir. İşte biz böyle kemal sıfatları ile vasıflı bulunan şanı yüce bir Allah'a ve onun büyük sıfatlarına iman ederiz. Bu büyük sıfatlarla ilgili biraz bilgi vereceğiz. on üç. Vücut. Allah-u Teala'nın varlığı demektir. Allah-u Teala'nın varlığı haktır ve en büyük varlık ona mahsustur. Onun varlığı yarattığı şeyler olmasaydı hiçbir şey olmazdı. Gerek bizim varlığımız ve gerekse herhangi bir şeyin varlığı Yüce Allah'ın varlığına birer şahittir. Biliyoruz ki bu alemde hiçbir şey kendiliğinden var olacak bir durumda değildir. Bunlardan hiçbiri ne kendi kendine var olabilir ne de kendi kendine yok olabilir. Başka bir deyişle hiçbir şey kendi kendine yokluktan varlığa gelemez. Varlıktan da yokluğa gidemez. Hiçbir yaratık da ne bir zerreyi var edebilir ne de onu yok edebilir.
İçinde yaşadığımız bu dünya ile beraber sonsuz alemler meydana gelmiş, birbiri ardınca vücuda gelip devam etmektedir. Nice şeyler de varken yok olmuştur. İşte bütün bunları yokluktan var eden ve sonra yok eden, kuvvet ve hikmet sahibi yüce bir yaratıcının varlığından asla şüphe edilmez. on dört. Yüce Allah'ın varlığını ispat için kelam, akaid ilminde ve felsefe kitaplarında pek çok delil yazılıdır. Bunlardan bir kısmını Muvazzah İlmi Kelam Dersleri adındaki eserimizde açıklamış bulunuyoruz. Şimdi burada şüphe yok ki göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün değişmesinde akıl sahipleri için Allah'ın varlığını, kudret ve azametini gösteren büyük işler vardır. Ali İmran Suresi yüz doksanıncı ayetini okuyup yüksek anlamını düşünmek yeterlidir. Bu ayeti kerimede güzelce düşünülürse Yüce Allah'ın varlığına, kuvvet ve kudretinin büyüklüğüne dair sayısız deliller önümüze çıkar. Bizim bu eserimiz onları açıklamaya yeterli değildir. Ancak astronomi, kozmografya, biyoloji, kimya, psikoloji ve anatomi gibi ilimlerin verdiği bilgileri göz önüne getirenler bu ayeti kerimenin işaret ettiği delillere pek güzel akıl erdirebilirler. Her sağduyu sahibi insan düşündükçe Yüce Allah'ın varlığını kabule mecbur olur. İşte yukarıda Türkçe anlamını verdiğimiz ayeti kerime bu gerçekleri haber veriyor ve bizi uyarıyor. Bundan sonra gelen akıl ve anlayış sahipleri o kimselerdir ki ayaktayken, otururken, yanları üzerine yatarken her hallerinde Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler ve derler: Ey Rabbimiz, sen bunları boşuna yaratmadın, boşuna bir şey yaratmaktan sen münezzehsin. Sen münezzehsin. Bizi ateş azabından koru anlamındaki ayeti kerime, gerçek anlayış ve akıl sahibi kimler olduğunu bize bildiriyor. Bütün bu ayetler İslam dininde aklın ve düşüncenin ne kadar büyük bir önem taşıdığını da bize göstermiş oluyor. Bir hadis-i şerifte düşünce gibi bir ibadet yoktur buyurulmuştur. Gerçekten İslam dininde aklın ve düşüncenin büyük yeri vardır. İslam dini tamamen akla ve hikmete uygundur. Muhakeme ve eleştirme onun hak ölçülerini değiştiremez. İslamiyet düşünen insanların dinidir.
İşte akıllı insanlar o kimselerdir ki gökleri, arzı gece ve gündüzleri, göklerde parıldayan ve her biri güneşten binlerce defa daha büyük yıldızların ihtişamını düşünürler. Yeryüzündeki sayısız canlı ve cansız yaratıkları göz önüne alırlar. Hoş, gündüzlerin, sakin gecelerin ne kadar sağlam bir düzen ve ölçü içinde yaratılış kanununa uyarak birbirini kovalayıp durduklarını düşünürler. İbret bakışları ile yapılan böyle düşünceler sonunda bu aleme ve bu aleme bu düzen ve ölçüyü vermiş olan Yüce Allah'ın kudret ve azametini insanlar isteyerek ve teslimiyetle kabule mecbur olurlar. Hatta böyle büyük varlıkları değil, bir zerreden küçük olduğu halde büyük bir duygu ile hayat ve görevini sürdürmeye çalışan bir mikrobu, yine bir zerreden küçük olduğu halde başlı başına bir kuvvet hazinesi olan bir atomcağızı düşünmek bile gerçek akıl sahibi bir insan için Allah'ın yüce kudret ve hikmetini tasdik etmeye yeterlidir. Büyük bir nizam ve intizam içinde yaratılan bütün bu güzel ve acayip varlıklar rastgele mi olmuştur? Bunlar bilgi ve hikmetten yoksun olan yahut hayal edilen bir tabiatın eseri midir? Asla böyle yanlış bir hükme hiçbir akıl sahibi varamaz. on beş. Yine tekrar ederek diyoruz ki, Yüce Allah'ın varlığı ve büyüklüğünü anlamak ve kabul etmek için bundan önceki maddede anlamını yazdığımız ayeti kerimeyi güzelce düşünmek yeterlidir. Bunun içindir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Yazıklar olsun o kimseye ki bu ayeti okumuş da üzerinde düşünmemiştir. on altı. Kadim. Ezeliyet evveli olmamaktır. Evveli olmayana kadim denir. Sonradan meydana gelene hadis denir. Allahü Teala kıdem sıfatıyla vasıflanmıştır. Çünkü Allah ezelidir, kadimdir, varlığının başlangıcı yoktur. Ondan önce yokluk geçmemiştir. Onun varlığı yanında milyonlarca seneler bir saniye bile sayılmaz. Yine gördüğümüz alemler milyarlarca seneden beri mevcut bulunsa yine Yüce Allah'ın ezeli yanında bir saniyelik bir hayata sahip sayılmaz. Allah kadimdir. Sonradan var olan şey Allah olamaz. Yüce Allah'tan başka ne varsa bunların hepsi hadistir. Sonradan olmuşlardır. Bunlar Allah'ın kudretiyle yaratılmışlardır. Artık şüphe yoktur ki yaratılanlar yaratana mahsus kadim sıfatını taşıyamazlar. Onun ezeli varlığı ile beraber hiçbir şey yoktu. Alemler sonradan yaratılmıştır. on yedi. Beka.
Ebediyet sonu bulunmamak sıfatıdır. Sonu olan fani, sonu olmayana baki denir. Yüce Allah beka sıfatı ile vasıflanmıştır. Çünkü ebedidir, bakidir. Varlığının sonu yoktur. Onun yok olacağı bir zaman düşünülemez. Sonradan meydana gelen bütün varlıklar Allah'ın kudretiyle meydana gelmişlerdir. Yine Allah'ın kudretiyle yok olurlar. Yine var olurlar ve binlerce değişikliklere uğrayabilirler. Fakat Yüce Allah bakidir. Değişiklikten ve yok olmaktan beridir. Çünkü O başkasının kudret eseri değildir ki onun kudretiyle yokluğa gitsin veya değişikliğe uğrasın. Aksine bütün varlıklar onun kudretinin birer eseridir. Onun için Yüce Allah'ın şanında yokluk ve değişiklik nasıl düşünülebilir? Her şey yok olmaya mahkumdur. Ancak azamet ve ikram sahibi Allah'ın varlığı kalıcı ve süreklidir. on sekiz. Havadise muhalefet. Sonradan var olmuş şeylerden ayrı olmak sıfatıdır. Yüce Allah havadise sonradan var olan şeylere aykırı ve muhalif bulunmak sıfatı ile vasıflanmıştır. Çünkü Allahu Teala yaratılmış şeylerden hiçbirine hiçbir yönden benzemez. Hepsine muhaliftir. Hatırlara gelen her şeyden Allahu Teala mutlak suretle başkadır. Mükevvanat ve mümkünat, yaratılan ve yaratılabilen dediğimiz şeyler değişirler, başkalaşırlar, birbirine benzeyebilirler veya sonunda yok olurlar. Birbirlerine benzeyebilirler ve sonunda yok olurlar. Bütün bu ölümlü varlıklar her hal ve şekilleriyle asla Allah'a benzemezler. Hiçbirinde ilah ve mabut olma sıfatlarından en küçük biri bile bulunmaz. Hiç yaratılan, yokluğa mahkum olan aciz şeyler, yok olmaktan beri bulunan yaratıcı yüce Allah'a benzeyebilir mi? Hiç sonradan meydana gelmiş bir nesne, kadim olan hikmet sahibi Allah'a ortak olabilir mi? Böyle sapık bir düşünceye kapılanlar, kendi ölümlü varlıklarını ilah olmaya yükselterek Allah'ın yüce varlığını da kendi değersiz varlıkları derecesine düşürmeye varacak kadar küstahlıkta bulunuyorlar. İnsanların ve diğer yaratıkların birçok ihtiyaçları vardır. Bunlar mekana, zamana, yiyip içmeye, gezip dolaşmaya, doğmaya, doyurmaya ve benzeri hallere muhtaçtırlar. Allah ise bütün bunlardan beridir. Onun arş ve kürsüsü yedi kat sema denilen daha nice alemleri vardır. Fakat o bunlardan hiçbirine muhtaç değildir. Bunlar yok iken o yine vardı.
Başkasına muhtaç olan ve yaratıkların ölümlü vasıflarıyla vasıflanan bir insan ilah olamaz. Yüce dinimiz bu gibi yanlış düşüncelerden ve inançlardan kesin surette bizleri yasaklamıştır. Allah'ın benzeri hiçbir şey yoktur. O her söyleneni işitendir, her yapılanı görendir.